Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir format videosu ile birlikte karşınızdayız. Huawei MediaPad T beş var elimizde bir tane. Ee, kardeşimiz bunun pinini unutmuş. Ne olduğunu hatırlayamıyor. Yüz tanımlaması da herhangi bir şekilde e, işlevselliğini yitirmiş. Şimdi bunu hep birlikte bir format atacağız. Hard reset şeklinde. İlk baş cihazımızı kapatalım. Komple. Şimdi ilk önce ses açma ve power tuşuna aynı anda basalım. Huawei yazısı geldikten sonra power'dan elimizi çekelim. Artıya basmaya devam edelim ses açma tuşuna. Belli bir süre sonra gerekli sistem bilgileri gelecek. Desen olur, pin olur, yüz tanımı olur. Bunların hepsini bu şekilde komple resetleyebiliyoruz, formatlayabiliyoruz. Evet, geldi. Böyle bir ekran geliyor. Ses açma kısma tuşlarıyla e, aşağı yukarı ilerletip güç power tuşuyla da istediğimizi yapabiliriz. Şimdi ortaya geleceğiz. Factory Reset'e. Güç tuşuna basacağız. Şöyle bir ekran geliyor. Buraya yes yazacağız. Sonra Factory Reset diyeceğiz. Tekrardan onay istiyor. Şu anda fabrika ayarlarını geri döndürüyor cihaz. Burada sadece yapmamız gereken beklemek. Evet. Formatlama işini tamamladı. Şimdi yukarı gelip sistemi yeniden başlat diyeceğiz. Ve güç tuşuna basacağız.
Evet, tabletimizin sistem kurulumu tamamlandı. Şimdi gerekli ayarlamaları yapalım. Sözleşmeleri onaylıyoruz. Hepsini geçiyoruz. Arkadaşlar bundan sonra kayıt durmuş, fark edemedim. Normal kurulumu yaptığınız zaman yeterli olacaktır. Hepinize teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İşinize yaramıştır. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız.